Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
İzlerken çok etkilendiğim için buraya geldim.
Birinden.
Evet.
Birine gelmiş.
Oo.
İlana aşk ediyorum. Benimle kahvaltı eder misin?
Bu yeni yıla evli, mutlu, çocuklu girmek istiyorum direkt.
Bu bayan duruşunu sende görmüyorum.
Oo.
Hakikaten görmüyorum.
Ya benimle muhatap olma. Tamam mı?
Ya-
Hiçbir şekilde seninle diyaloğa girmek istemiyorum Ünal. Ay çok güzel ya, harika ya.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal D'de.